Burası kötü duruyor. Evet, evet, evet. Torch lazım şimdi. Üstü için. Seni alalım buradan. Evet. Kokolarım da büyümüş ha. Cocoa beans. Üstüne çıkalım senin. Tık. Ah! Oh! Ah! Evimin çatısına nasıl çıkarsın sen? Hıyar. Kapı, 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 kapı lazım bize. Kapısız ev olur mu hiç? Oh, ne yapıyorum ben ya? Şöyleydi. Ve dıkkı be. Şimdi şu enchant table'ı buradan taşısam mı? Şuraya taşırsam bunu buraya koymam gerekecek. Köşe takımı gibi durabilir. Güzel olur, fena değil. Böyle ortalık yerde durmasından iyidir. Tabii bunun kitaplar Allah'tan geri geliyor. Eskiden gelmiyordu. Şimdi tahtadan kayıp veriyoruz biraz ama olsun o kadar. Odun yetmedi ya. 8 tane. Kaç? 6. 3'e böl 6. Evet. Tık. 14 tane kitabım oldu. Enchant table aldım mı? Ha. Tırstım birden dedim, kırdım da bana mı gelmedi? Oh, geldi. Seni alacağım oradan.
Aha! Nasıl koyarsın onu oraya ya? <laughs> Şerefsiz. Oo, buraya ışık koyuluyormuş. Güzel. Allah'ın kahretsin. Neyse biz kitabımızı koyalım buraya. Köşe takımı gibi oldu. Köşe takımı oley. Saldır köşe takımı. Değil tabii, futbol takımı değil yani. Köşe takımı. <laughs> Bu oda biraz boş kaldı ama ona da yaparız bir şeyler. Oo, mis gibi oldu ha. Yeah, güzel durdu. Esasında glowstone koyalım ya. Glowstone hiç kullanmadık. O tam köşeye güzel gider. İki tane. Neredesiniz? Aynen böyle. Seni buraya, seni buraya. Evet, çok güzel oldu be. Köşe takımımız. <laughs> Kapımı kırıyorlar. Hadi lan oradan. Al sana. Ah. Buraya bir an önce çit yapmam lazım. Yoksa kapımı kıracaklar. Şimdi hayvan gibi eşya oldu. Onları bir boşaltalım. Odunum kalmadı. İyi ki toplamışım yani. Bayağı bir topladım. Ne kadar kaldı? Fence'ler. Gravel git. Yemekler bana kalsın. Şimdi uyuyalım ve clay toplayalım. Evet, clay. Çünkü size sevi vermeden önce evimin zemininin de güzel olmasını istiyorum. Şöyle bir deniz kenarına bakalım. Bu ne ya? Ana. Şuraya bir şey koyalım. Belki geliriz. Ama gerek yok. Göl lazım bana ya. Böyle denizde olmuyor galiba. Kapalı bir su lazım bana. Şurada olabilir. Ama burayı kazdım galiba. Kazdım mı?
Burada clay yok zaten. Evet. Kazmamışım ama clay yok. Burada ne var? Ha, istemeyince bir sürü çıkar valla. Clay arıyoruz, yok. Evet. Şurada bir akarsu var. Deniz değil, göl değil. Ucu açık olduğu için akarsu diyorum ben buna. Burada belki bulabiliriz. Şurada bir gölet var. Aha, clay. Bu kadar mı? 4 tanecik mi? 4 tanecikten bir tane brick çıkar oğlum, ben ne yapayım bunu? Ayıp yani. Burada da bir şeyler olmuş, çok acayip. Şuna bak. Bu ne biçim bir yer ya? Allah Allah. Cobblestone'lar var. Kazarsak ne oluyor? Dungeon! Tıt tıt tıt. <laughs> Oley dungeon. Vallahi dungeon. Hadi bir karpuz. Karpuz ver bana koçum. Aha, spawner. Vay vay vay. Çok güzel abi. Baksana nerede çıktı. Buraya tuzak da yaparız. De chest ver bana lan. Bana ne spawner'dan. Altında falan mı? Yo. Ha, bu ne biçim spawner ya? Böyle kumlara gömülmüş. Aa, zombi. Merhaba, chest'in de varmış senin. Su gelme ya, su gelme. Allah Allah. Hemen gel zaten. Şurayı kaparsam. Hadi, hadi. Hadi bakalım. Chest'i açıyoruz. Aa! Karpuz çıkmadı. Kahretsin. Başka chest'imiz var mı? Yok. Yok. Şimdi bu moss stone'ları toplamayacağım. Sizin olsun. Evet. Buraya ileride tuzak yapacağız. Zombiye ne tuzak yapılabilir tam bilmiyorum.
Şöyle çıkalım. Ne ararken ne bulduk değil mi? Arasan bulamazsın yani. Clay mi bu? Evet. Yok lan, cobblestone. Cobble'mış ya. Burada var mı? Yok. Burada da yok. Yok ya, yok. Dur ben şuraya işaret koyayım, kaybedeceğim yoksa bulamam. Hatta ben de kayboldum. <laughs> Evet, burası. Evet, güzel işaret koyduk. Ev şurada galiba. Evet. Koca Minecraft dünyasında clay yok arkadaş. En çok bulunan şunlar clay mi cobble mı? Clay galiba. Bakalım. Evet. İyi bulduk baya. Ama 4 taneden bir tane elde etmek o kötü işte. Çok az oluyor o yüzden. Şurada da var. Mantar varmış. Mantar evi yap diyenlere buradan toplayabilirim. Aha, şurada da var. Oo, güzel güzel. Topla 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 topla. Ya küreğim kırıldı. Olamaz. Hatta şunun altında da var. Bak. Doğru. Orada da var. Ya şimdi dalalım dibe. Bir akıntı var burada. Çok kötü itliyor beni. Oh, olamaz.
Tamam, akıntıyı düzelttik. Kaç tane oldu ya? Oo, bayağı olmuş. Güzel güzel güzel. Bakalım. Şurada da var. Evet, artık <laughs> Mob Trap'ten evimi bulabilirim. Hayvan gibi yukarıda olduğu için. Evet, bu kadar yeterli. Evimiz de şuracıkta hemen. Bunlar bayağı kömür yiyecek ama olsun. Kömürleri alalım. Bir 64'lük yeter herhalde. Al sana. Al sana 64'lük. Al sana 64'lük. Al sana 36'lık. Evet, bricklerimiz pişti. Hala da pişmeye devam ediyor. Onlar pişerken biz de... Oha abi. Bu kadar brickle ben evi nasıl yapayım ya? Kaç tane pişti baksana. 30 tane çıktı. Yok, vazgeçiyorum ben. 30 tane nereye şuradakiler nereye yetiyorsa yapacağım. Gerisini başka bir şey yapacağım. Kusura bakmayın yani. Küreğim de bitmiş. Bir tane kürek yapalım. Stick yok mu ya? Ha. Bunu alırsak güzel geldi geri. Kürek. Şunu alalım. Kapı gitti. Allah'ım ya, ne kadar az çıktı. Ne saçma bir şeymiş bu ya. Uyuz oldum var ya.
Bari bu kadar 4 tane yaptırıyorsun, 4 tane ver. De mantıklı olsun. Gavat ya. Kapımız nerede? Pressure plate. Burada. Buraya koy. Buraya koy. Neyse, giriş güzel oldu. Ne kadar daha çıkacak? Güzel. Bunlarla bir ama çok az çıkacak. Ona bile yetmeyecek. Enchant odasını yapayım diyordum ama. Ama orada da çok yer yok. Yetebilir. Bakalım. Buraya saksılar koydum. Güzel oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20 tane falan lazım yani. Çıkar mı o kadar bakalım. Seni al. Seni al. Pişin pişin pişin. 9 tane çıktı. Burası da güzel oldu ama böyle giriş. 2 tane daha gelir buradan. 11. 8 taneden 2, 4, 6 tane daha gelir. 17 tane ediyor tam. <laughs> Bala bak. İyiymiş. O zaman oradaki zemin çalışmalarına başlayalım. Eğer bir tane yanlış saydıysam bir yer kalacak. <laughs> Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kaldı. 11 tamam. 17 tane ediyormuş. Güzel, doğru saymışız. Şunların hepsini pişirelim. 4. Şu da 5. Hadi 4, evet 6 oldu. Tık. Evet. Geri kalanını cobblestone yapacağım. Yapacağım. Mis gibi cobblestone'um var burada ya. Oh. <laughs> Şimdi şu saksılar gidecek mi? Gitti. Bu da gidecek. Aa, gitmedi. Güzel. Cobblestone da leş gibi durdu ya. <laughs> Neyse birazcık daha yapalım bakalım. Leş gibi durdu yani harbi. Lan! <laughs> Anvil düştü. Seni alalım. Pardon, telefon çaldı. <laughs> Bir fail yaşadık ama önemli değil. Devam ediyoruz. Şurası da son odamız. Kapıyı da kırmam lazım. Evet. Kapımız nerede? Kapı. Şimdi kaybettiğimiz eşyaları teker teker koymamız lazım. Burada bir şey kaybetmedik. Burada anvil vardı. Ting ting ting. Şurada saksılar vardı. Evet. Burada da saksı vardı. İki tanecik sapling. Bu kadardı herhalde. Evet arkadaşlar. Evimiz bu kadar oldu. Bitti yani ev inşaatımız artık. Artık survival'a odaklanacağız tamamen. Evimiz geliştirmemiz bitti. Buradaki chest ne alemde? Sign falan gelmiş.
Neyse, bir şeyler geliyor herhalde. Tam hatırlamıyorum. Bölümü eğer kestiysem ikiye, ilk kestiğim şeyde map'in save'i gelmez. Çünkü siz save'i indirirsiniz koyarsam. Öbür bölümde ne olacağını bilirsiniz oynarsanız survival'ı. O yüzden ikiye bölersem ikinci bölümün açıklama kısmında save dosyası gelir. Bir bölüm olursa bir bölümde olur zaten save dosyası. Serinin devamı ve bize destek olmak için like ve yorum atabilirsiniz videolarımıza. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.